Arkadaşlar bugün uzaktan atlama yapacağız. Bir isim bulamadık da <laughs> yeneceğim.
Yeneceğim.
Sakın çıkaralım Yiğit. Çıkar.
Ben çok ne çıkartmayacağım.
Aa. <laughs> Bakın. Bu da sakız. <laughs> Karpuzlu.
Sanki Enes Batur'uz.
Seven var mı karpuzlu sakızı? Yiğit'ciğim bunları böyle yapalım. Evet çocuk arkadaşlar. Son. Yiğit'ciğim gel. Yiğit ne yapıyorsun? Yumurta oldu Yiğit. Şimdi bu, ben ilk önce arkadaşlara göstereyim mi? Arkadaşlar buradan dur, burada duruyoruz.
En uzun kalan. En uzun kalan.
Böyle buraya atlayabilen böyle bu bozuluyor. Onu düzeltmeye çalışıyoruz.
Hayır hayır o yok. Şey yapacağız.
Ve atlayacağız buradan.
Hayır. En uzun süre buradan buraya tutunan. Hadi bakalım. Bismillah. Başlıyoruz.
Dur. Dur. Küçükten büyüğü olsun mu?
Sen küçüksün.
<laughs> Ben onda Yiğit'ten küçüğüm. Boylarım birazcık.
Takipçiyim. Ben senin takipçinim. Heyecanlıyım.
Evet takipçiyim. Şu anda ben de çektiğim üçüncü videosu.
İki.
Hayır bir de cips yarışı yaptık ya.
Ha, üç.
Arkadaşlar başlıyorum. Bismillah. Yuh.
Sıra bende.
E ne yapacağım? Dur Yiğit. Bunun arkasında bir dur. Dur.
Hadi hadi.
Dur. Neyse.
Dın dırın dırın dırın. Hadi.
Hadi.
Atla. İki, iki, iki mi?
Ben atladım ya.
Hayır, iki mi? He, sen direkt elendin. Değil mi?
Elenmedim.
Hayır, kaybettin direkt.
Direkt değil.
Birinci roundu kaybettin direkt. Hemen.
Evet birinci kartı kaybettim. E sen de kaybettin. Arkadaşlar. Şimdi şu anda Yiğit, Yiğit düzelt onu. Yiğit ne yapıyorsun? Çok gülen bir insanım ben. Atlıyorum. Atlıyorum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaybetti. İkinci roundu da kaybetti. Kaybetti. Hadi.
Ya yuh ya.
Sıra bende.
Yuh bana. Dur. Atlama dedim sana. Ben şöyle gideceğim.
Şu an ben yeniyorum.
Aa, Yiğit düşersen kaybedersin.
Kazandım. Kazandım.
Yiğit şöyle bir şey yapalım mı oyunun sonunda? Sürpriz olsun onlara.
Olur. Ama onu söyleme, sürpriz olacak. Dilin çıktı.
Zaten öyle çekiyoruz. Hadi bir dakika. Şimdi böyle başlayalım. En uzun kim durursa.
Hayır, onu sonunda yapacağız.
Tamam. Hayır, sonra yapmayacağız. Esra duramadı mı?
<laughs> Kolum koptu.
Sırrımız vardı. Hadi bakalım. Üçüncü maç.
Ay, kaybetmeyeceğim. Kaybetmeyeceğim. Dur. Dur, kaybetmeyeceğim. Kaybetmedim ama. Çünkü uzun durdum ya. Kolum kopana kadar durdum. Hiç ben kaybetmedim. Kaybedersem burada
Rezil olursun.
masaya oturup ağlayacağım. Ben buraya çıktım ki masaya.
Son bir saniye.
Sütyen.
Kazandım. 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 Kardeşim de kazandım. Saniye tutun bir. Hayır.
Dur, hayır.
Saniye tutacağız. Hadi bakalım. Bir.
Dur.
Bekleyin saniye.
Ben açacağım, ben açacağım.
Sen aç. Ben buradayım.
Arkadaşlar ablam, ablam.
Benim ablam o.
Ya. Video çekiyorum. Tamam.
Esila çok kafasız. Neredeyse. Hadi bakalım.
Geldik. İlayda ablam.
Esra. Sen orada sürpriz yaptın.
Arkadaşlar.
Esra. Yani ne yapalım? Sen de. Sen de de.
Arkadaşlar Yiğit çok kaba biri. Gerçekten çok kaba.
Hadi bakalım. Bir dur.
Ay! Yiğit tamam.
Arkadaşlar bunu da bir de kazanıyorum ya.
Çık.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, altı saniye.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hadi.
Ama çok o da.
Tamam altı. Bir, iki, üç, dört,
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
on dört. Bir, iki, üç.
Dur. Arkadaşlar en sonunda sizi... Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
Say.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi saniye. Şimdi şimdi aynı turdayız. Ben tutacağım. Bir dakika.
Bir, iki, üç, dört.
İttirdi. Bunu saymıyorum, ittirdin.
Evet. Ama pek değil.
Azıcık yakına koyalım.
Kore.
Hemen çok yakınımıza koyalım. Çok yakınımıza koyalım.
Çok.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi.
Ben yapıyorum şimdi.
<laughs> Ben yaptım. İlk ben yaptım.
yirmi saniye yaptım. Dayanıklı kollar başlasın.
Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.